Arkadaşlar, bugün sizlerle Enes Batur'u kulunatik yiyor. Kulunatik Enes Batur yiyor. Hemencik izleyelim.
Siemens Ankastre serisiyle sürprizlere her zaman hazırım.
Başlıyor olması lazım.
Pişirme süresini otomatik ayarlayan ve fırının kendi kendini temizlemesini sağlayan aktif sil özelliğine sahip.
Evet, başlıyor. Kız resmi var. Enes Batur yiyor.
Her şey kontrolünüz altında. Siemens, gelecek elinizde.
Çiçek atıyor herkes. Çiçekten başlıyor. Yazık ya.
Karanlık çökünce her cuma 22.40'da iki bölüm ard arda National
Enes Batur'a bakın.
Gelişmiş gece görüşü özelliğiyle yeni Peugeot SUV 8'le yalnızca gündüzlerin değil geceleri de doğanın tadını çıkarın.
Yiyor.
Kabul edelim. Biz insanlar sınırlı canlılarız.
Çayı da verdi azıcık.
Köklerimiz yok. Pençelerimiz yok.
Bu başka bir şeymiş arkadaşlar.
Binlerce yıldır küçük bir gerçeği hatırlayarak hayatta kaldık.
Evet.
Dünya bize uyum sağlamayacak. O zaman biz dünyaya uyum sağlayalım. Yeni Peugeot SUV
Bekleyelim.
Şimdi değişim zamanı.
Evet, bitti. Görüşürüz arkadaşlar.